Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Solar Smash'a devam ediyoruz arkadaşlar. Uzun süredir oynamıyorduk. Önceki hesabımda da oynadım. Oğlum bu ne? Çok büyük bir gezegen. Şimdi arkadaşlar bugün Uranüs'ü imha etmenin, imha diyorum, imha, imha etmenin bir yolunu bulacağız. Ve bu, aa, ne oldu? Ya hiçbir şey yapmadı ki. Bu hiçbir şey yapmadı arkadaşlar. Hiçbir etki yapmadı. Şimdi sırada ee, bu var. Bakalım bu ne yapacak? Hadi abi, hadi abi, hadi abi, hadi abi, durma. Dur, şundan yapayım. Aç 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 aç, bum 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 bum, yukarı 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 yukarı. Bum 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 bum. Yeter. Bakalım ne olacak? Oo, gezegenin, gezegenin diyorum, gezegenin. Yok artık. Gezegen kendini iyileştiriyor mu yoksa? Yok artık. Abi bir şey deneyeceğim. Güneşi patlatmaya deneyeceğim Adanalılar gibi. Ve dur dur. Şey, ateş edelim bir. Uf. Tamam ama nerede bu ya? Aha bu. Ve Allah, bu ne? Yavaş. Güneş gelme bize. Güneş geliyor. Hayır, nebula oluştu. Hayır. Oo, abi. Arkadaşlar. Güneş patladı. Bir gezegene ne oldu? Abi gitti. Tamam, aha minik tatlı gezegen. Plüton. Evet. Aa, ne oldu be? Bir şey oluştu. Neyse. Şundan. Bum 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 bum. Delene kadar ulaşacağım. Dırrrr, ışık hızında teslimat. Aha, yanıyor bir şey. Dur dur, şuraya biraz bakayım. Buraya bir bakayım. Abi ya. Biraz buraya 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 buraya. Gel abi gel abi gel abi. Neredeydi delik? Yarık burada. Tamam. Abi yok, bir şey olmuyor ki bu. Bir şey yapmıyor ki arkadaşlar. Bu ne abi? Oo, bundan deneyeyim dur. Ne oluyor ya? Allah, bir şey yanıyor. Bir şey patlıyor. Dur, nerede o? Ve Plüton'a ne oldu? <laughs> Arkadaşlar. Aa, kara delik. Kara delik ne yapıyor be? Oo. Abi gezegene ne oldu? Oo. Hatta bir sürü yapayım. Oh. Bu ne oğlum? Oo. Abi gezegene ne oldu? Gezegen yandı bitti kilo. Gezegenin haline bakın. Allah Allah. Oğlum bu ne böyle? Kafayı yedik. Abi no. Abi ya reklam geldi. Arkadaşlar biz bu reklamlardan kurtulamıyoruz ya. Ya abi bir git ya. Ben bu oyundan nefret ediyorum arkadaşlar. Siz de sakın oynamayın. Hiç sevmiyorum arkadaşlar bu oyunu. Abicim gider misin artık? Allah Allah. Tamam. Bu şimdi yenilmez gezegen bakalım. Yenil, yenilmez miymiş? Bu ne oğlum? Kalkan. Kalkan var. Dur dur. Yok artık. Oğlum biz buna nasıl? Bu ne oğlum? Hiçbir şey yapmıyor. Aa! Oğlum bu ne? Yok artık. Biz bunu nasıl yeneceğiz? Abi sen şimdi görürsün. Geçen Plüton'a attığımız şeyden koyacağım. Hadi abi hadi abi hadi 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 hadi. Görürsün sen şimdi. Oo, gezegeni yok artık. Oo, gezegeni ikiye böldük ama yine de hiçbir şey. Abi yok artık ya. Abi da. Hadi abi koy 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 kalkan kalkan etme etmez. Ve oo. <laughs> Abi o yandı bitti. Abi gezegene hiçbir şey kalmadı ki. <laughs> Gezegen mahvoldu arkadaşlar. Bu ne? Tamam Hades. Abi sen bir gel bakayım. Sen bir gel. Bu ne oğlum? Bu ne? Arkadaşlar bu ne? Dur bu ne? Oo, oo, o neymiş? Uf, bir sürü koyalım. Ben bundan bir sürü koyacağım. Birazcık şöyle.
Şuraya. Koy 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 koy. Aha. Aa gidiyoruz. Ya dön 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 dön. Aa ay ne oluyor? Ah, <laughs> abi dur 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 dur. Abi gel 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 gel. Hmm. Aa ne oldu be? Ve gidiyoruz. Hadi abi. Düzgün bir yere çarpmak istiyorum. Ve oo, ama yine de hiçbir şey. Aa bu ne? Dur dur. Şu gezegeni ikiye bölme şeyini kullanayım. Şunu kullanayım, bu daha iyi. Ve delemiyor abi ya. Çok kötüymüş. At abi at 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 sen görürsün şimdi. Abi koy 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 koy. Her yere etki ediyorum arkadaşlar. Patlat abi patlat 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 patlat. Oo, bu ne? Abi ya. Vallahi abi yak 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 yak. Yak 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 abi yak abi yak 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 yak. Uf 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 uf. Abi nereye atıyor? Hop, bu ne? Abi patlayacağız. Ve artık hiçbir şey yok. Abi bu ne? Allah'ım ya Rabbim. Ve Allah'ım ya Rabbim yine reklam geldi ya. Yemeği. Ya abi ya. Reklamlar sürekli geliyor arkadaşlar yani. Benim elimde olan bir şey değil. Oo bu ne? Çok büyük. Dur dur. Şunu bir deneyeyim abi. Hadi abi hadi abi hadi. Merhaba Satürn. Evet arkadaşlar Satürn'ü dolaşmak. Dın dırırın dın dın dırırın dın dın dırırın. Evet arkadaşlar Satürn'de dolaşıyoruz. Çok eğlenceli abi. Şöyle takla atayım mı? Oo çok güzel döndüm. <laughs> Yavaş abi. Halkaları yok ediyorum. Piu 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 piu. Al sana al sana al sana al sana. Dur ateş edeyim mi şuraya? Al, Allah ya patladık ya. Al sana al sana al sana al sana al sana al sana. Al sana. Al sana. Al sana al sana al sana. Hayır gezegen. O patladı ama hiçbir şey olmadı. Abi bu bir şey yapmıyor ki bildiğin. Yani bu bildiğiniz bir şey yapmıyor arkadaşlar. Şundan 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 şundan. Abi git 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 git. Gezegen yanıyor bu. Ve iflas etti arkadaşlar. Abi hiçbir şey kalmadı geriye. Abi abi bu.
Bu ne, bu ne işe yarıyor anlamadım. Abi bir şey yapmıyor. Bir sürü gönderdim. Hadi arkadaşlar, ee, bir şey yapmayacağız arkadaşlar. Biz gidiyoruz. Bir yere gidiyoruz ama bilmiyorum. Haritanın sonuna gidiyoruz muhtemelen. Ateş edeyim mi? Ateş et. Oo, dönüyoruz arkadaşlar. Çok eğlenceliydi. Gezegenin geriye hiçbir şey kalmadı arkadaşlar. Alpha Centauri. Bu ne oğlum? Of. Yok artık. Bunu ee, şey yapabilir miyiz? Ve aha gitti. Nereye gidiyorsun ya? Abi döndür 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 birazcık şuraya. Bom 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 abi hadi abi hadi abi hadi abi hadi abi hadi abi. Şuralara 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 her tarafa. Abi şu an kesiyoruz, dönüyoruz gezegeni. Aha bir şey oldu. Gezegene bir şey oldu. Evet. Abi ölüyorlar adamlar. Abi çabuk. Ay abi böyle gezegeni görürsün sen şimdi. Görürsün sen şimdi. Görürsün sen şimdi. Abi gezegeni. Biz ne yaptık böyle? Aha burada birileri yaşıyormuş. Daha. Abi bura yok oldu ya. Dur dur şey. Neredeydi bu? Yıldırım. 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 Aa burada. Ve bu ne oğlum? Bu ne? Oo, gezegen çöküyor. Oo. Artık yani bu ne abi? Hiçbir şey yaşamıyor arkadaşlar. Güneş sistemimize yeniden dönelim ve aha yine geldi. Aa, Aa, bu ne? Ay. Oy. Oy. Bu ne abi ya? Ben oynuyor muyum? Oynamıyorum. Allah Allah. Oynamıyorum arkadaşlar. Oynamıyoruz. Oynamıyoruz kardeşim, git. Git. Ve güneş sistemimizin en büyük gezegeni. Abi bu ne? Yok. Şu hemen bir tane gönderelim dünya. Abi bu ne ya? Le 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 dum bum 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 bum. Hadi gönder gönder gönder. Dünyalar, bizim dünyalar ne yapıyor?
Çıkıyorlar. Aa, bizim dünya gitmiş. Abi buna bir şey yapamıyor muyuz? Oo, al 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 al. Abi gezegene bir şey olmuyor. Hadi abi hadi abi. Patlatamadı. Hadi. İşte bu elekt... <laughs> Bu ne? Bu ne? Yani arkadaşlar. Neyse arkadaşlar. Ben videoyu yavaş yavaş bitireyim. Şu ee, bakalım Türkiye'yi bulabilecek miyiz arkadaşlar? Türkiye nerede? Türkiye. Türkiye neredesin? Abi Türkiye bulamadık. Bakalım Antarktika'da kaç kişi yaşıyormuş arkadaşlar. Al bakayım. Ne oldu be? Hop. Bu ne? Bu ne? Yok artık. Wow. Abo, ne oldu arkadaşlar? Gezegen yandı bitti, kül oldu gitti. Abi gezegene ne yaptık biz? Dur dur dur. Bu ne abi? Dünya bir şey olmuyor ki. Ve attım bir tane, gidiyoruz. Evet arkadaşlar, gezegene bir baksanıza şöyle. Baksanıza. Şuradan geçebilir miyim? Baksanıza. Aynen abi, gözümü alıyor. Oo, pilot, deli pilot. Oo, çarptık. Al sana, al sana, al sana. Ay birazcık dön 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 dön. Del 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 abi, del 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 del. Deldim gezegeni. Aha, patladık. Evet arkadaşlar, şimdi de Jüpiter. Abi ne oluyor ya? Sıcak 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 sıcak, anladım, sıcak. Allah Allah. Neyse arkadaşlar, ben Jüpiter'i bir gezeyim. Bir sonraki, sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar. Oğlum delireceğim. Kendinize iyi bakın. Bu arada şunu bir denemek istiyorum arkadaşlar. Durun. Bir durun arkadaşlar. Şimdi Merkür. Seçtim valla. Attım. Aha. Hadi abi hadi abi hadi hadi. Del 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 del. Abi ya patladık. Şimdi koruma kalkanı al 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 al. Oğlum bu gelmiyor. Al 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 bir sürü kalkan. Bu gezegene artık bir şey olmaz. Ay gözümü aldı. Oo, çok güzel oldu.
Bu ne kadar da güvenli bir gezegenmiş. Bu ne abi? Gezegenin her tarafına bir kalkan koydum artık arkadaşlar. Gezegeni bir kaplayayım. Ve abi bu ne böyle? Uh. Koy abi, koy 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 abi koy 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 koy. Daha da koyuyorum. Ve abi ne oldu böyle? Hadi abi, hadi abi, hadi abi, hadi abi, gel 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 gel, kaç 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 kaç, gelmeye başladı. Aa bak buralarını hiç korumamışız. Birazcık buralarını koruyalım. Kapla abi, kapla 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 kaplıyoruz arkadaşlar. Gezegen. Abi gezegene artık hiçbir şey yapamayacak birileri. Birazcık da altından. Çünkü altından bayağı bir hasar görüyor. Her yeri kaplayacağız arkadaşlar. Bu minik gezegen artık hiç kimse bir şey yapamayacak arkadaşlar. Abi bu ne? Kim ne yapar bu gezegene? Al abi, al abi, al abi. Bunların hepsi senin abi. Bunların hepsi senin. At abi, at abi, at abi, at, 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 at. Kaplamaya başladılar. Ve artık yeter arkadaşlar. Oğlum bu ne? Dur dur. Ee, bir deney yapacağım. Deney yapmam lazım. Dur dur. Attım. Aa bir şey olmadı. Dur dur. Bir şey olmuyor abi. Evet arkadaşlar. İşte gezegenin son hali bu. Gerçekten çok güvenli bir gezegen oldu. Test edeceğim. Bakalım buna dayanıklı mı? Ve bakalım arkadaşlar gezegene bir şey olacak mı? Ve artık abi hiçbir şey. Abi. <laughs> Gezegene güvenli güvenli dedik. Bu muydu yani? <laughs> Neyse arkadaşlar, ben videoyu yavaş yavaş bitireyim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Evet arkadaşlar. Hadi görüşürüz.